Size T C'nin en geniş iki artı bir dairesini getirdim. doksan beş metrekare net, üç cepheli, T C'de merkezi konumda ve doksan beş metrekare genişliğinde T C'de nadir görülen bir iki artı bir daireye hoş geldiniz. Şu an dairemin balkon alanındayım. Gördüğünüz gibi iki artı bir doksan beş metre dairenin balkon alan, alanını oda olarak saymıyorum. Çünkü günümüzde yapılan iki artı birlerde salonu da mutfak salon kısmına ekliyorlar. Balkonu da salon kısmına ekliyorlar. Dolayısıyla burada balkonumuz ayrı. Onun dışında iki artı bir kocaman bir daire. Fiyatım mı? iki milyon sekiz yüz elli bin T L. Gerçekten kaçmaz bir fırsat. Mersin Mezitli T C'deyim. Denize beş yüz metre mesafede yer alıyorum. Buyurun hadi dairemin içine geçelim. Evet, dairemin içerisi salon bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi çok geniş bir salon. Kamera böyle mutfağa doğru giderse salonun genişliğini göstermek için buraya alacağınız en geniş salon takımları bile sığmama durumu yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi mutfak da cep mutfak şeklinde. Mutfağımız da seramikle, parkeyle, salonla ayrılmış durumda. Mutfağımız da oldukça geniş, kullanışlı. Kapaklarımızın rengi güzel. Bina yaşımız on, fiyatımız iki milyon sekiz yüz elli bin T L ve burada en çok neyi sevdim biliyor musunuz? Koridorlu bir iki artı bire giriyorum. Emlakçı olarak o kadar alıştık ki direkt salon mutfak alanına girdiğimizde, daireye girdiğimizde direkt salon mutfak alanına giriyoruz ama burada koridorlu bir iki artı birden bahsediyorum. Dairemizin girişi burada. Hemen girişte sağda kocaman, gördüğünüz gibi kocaman bir vestiyerimiz var. Bütün dairelerde asma tavan uygulamamız yapılmış durumda. Hemen girişin karşısına geldiğimizde burası çocuk odası veya çocuğunuz yoksa oturma odası olarak kullanacağınız, hemen yan cephenin de açık olduğu havuz cepheye bakan bir cephemiz var. Bilginiz olsun. Evet, hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Koridordan devam ettik. Banyo alanındayız. Dairemiz iki banyolu ama tek tuvaletli. Bilginiz olsun. İkinci banyomuzda sadece lavabo ve duş yeri bulunmakta. Hemen banyo alanı gördükten sonra ikinci banyomuzu da hızlı bir şekilde görelim. Buraya isterseniz çamaşır makinesi yeri de yapılmış, isterseniz duşakabinde yapabilirsiniz. Yatak odasının genişliği, baza başlık yatağı böyle koyduğunuzda buraya iki altmışa kadar istediğiniz dolabı koyabilirsiniz ve arkada da küçük bir çamaşır balkonumuz bulunmakta. Dairemizin sinekliğine kadar yapılmış durumda. beş katlı binada birinci katta iki milyon sekiz yüz elli bin T L'ye alıcısını bekliyor. Detaylı bilgi için arayın, görüşelim. İyi günler.